Yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere su böreği lezzetinde tavada kabaklı börek tarifi hazırladım. O kadar lezzetli ve pratik bir tarif ki mutlaka bu tarifi izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle bir tane büyükçe pırasa kullanıyorum. Eğer pırasanız küçükse iki tane kullanmanızı öneriyorum. Pırasa tarifimize öyle güzel bir lezzet katıyor ki gerçekten e, çok beğeneceksiniz. Bu şekilde e, bir pırasayı ince ince kıydım. Daha sonra elimle pırasaları şöyle birazcık açıyorum. Tel tel olması için şöyle açıyorum. Daha sonra tavaya alıyorum. Farklı bir kaba almadım çünkü pişireceğimiz için direkt tavaya aldım. Daha sonra bir tane e, bir dilim büyükçe kabak rendeliyorum. Bal kabağı vardı evde. Onları da hem değerlendirmiş oldum hem de o kadar güzel oldu ki bal kabağıyla mutlaka denemenizi öneriyorum. Hala mevsimiyken her yerde bulabileceğiniz bal kabağıyla bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Kabağı rendeledim. Bir dilim kabak kullandım. Büyük bir dilim kabak kullandım. Daha sonra kabağın bu şekilde suyunu sıkıyorum. Mutlaka suyunu sıkın arkadaşlar. Eğer suyunu sıkmazsanız böreğinizin içerisinde cıvık cıvık olacaktır. Kendi suyunu salacaktır. Kabaklarımı hazır ettim. Tavaya ocağa alıyorum. Üzerine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Öncesinde pırasayı biraz soteleyeceğim. Daha sonra kabağı ilave ederek çok fazla pişirmeyeceğiz. Çünkü yufkanın içerisinde de bir miktar pişeceği için çok az sotelememiz yeterlidir. Evet. Görüldüğü üzere pırasalarım tamamen yumuşamaya başladı. Şöyle çok fazla kızartmıyoruz. Kabakları içerisine ilave ediyorum. Yaklaşık pırasayı iki üç dakika beklettim ocakta. Yumuşayıncaya kadar. Daha sonra kabakları ilave ediyorum. Kabakla da birlikte şöyle beş ve yedi dakika arası sotelemeniz yeterli gelecektir. İyice karıştıralım. Pırasalar altta yanmasın. Şöyle iyice karıştırıyorum. Ocağınızın altı orta ateşte olsun lütfen. Çok yüksek ateşe almayın. Bir anda yanacaktır.
Evet, kabaklarım hazır. Şöyle gayet güzel yumuşadı. Biraz da pişti. Üzerine baharat olarak bir çay kaşığından çok az eksik karabiber ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada pul biber de ilave edebilirsiniz. Çocuklar yemeyeceği için ben pul biber eklemedim. E, pul biber çok yakışıyor. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Ve bir tutam kadar maydanoz ilave ediyorum. Maydanozu ocağınızın altını kapattıktan sonra ekleyin, erimesin. Şöyle iyice karıştırıyorum ve artık e, kabak sotemi soğumayı bırakıyorum. Mutlaka iç harcınızı soğutun arkadaşlar. Evet, ocağın altını kapatmıştım. Sosunu hazırlıyorum. Yufkalar için sos kullanıyorum. Bir tane yumurta. Şöyle bir çay kaşığından çok az tuz ekliyorum. Tuzla birlikte yumurtayı iyice çırpıyorum. Daha sonra yarım çay bardağından çok az eksik zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı süt ilave ederek iyice sosumu çırpıyorum. Daha sonra tavaya bir miktar yağ aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı aldım. Tereyağım biraz eridi. Şöyle fırçayla her yerine gelecek şekilde tavaya yağlayalım. Dilerseniz tencerede de yapabilirsiniz. Büyükçe bir tencerede de e, bu böreği yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bir tane yufkayı tavanın alt tabanına yerleştiriyorum. Şöyle hafif ortasına gelecek şekilde büzelim. Kesinlikle göbek tarafı yırtık olmasın. Yani alt tabanı kesinlikle yırtık olmasın. E, çünkü sosu e, yufkadan dışarıya çıkacaktır. Diğer ikinci yufkanın yarısını böldüm. Şöyle yerleştiriyorum tekrar tabanına. üç tane yufka kullanıyorum arkadaşlar. üç yufka gayet yeterli geliyor. Kesinlikle daha fazla azaltmayın. Sosundan bir kepçe alıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde sosluyorum. Daha sonra diğer e, parçayı üzerine ekliyorum.
Şöyle diğer yarısını da tekrar bu şekilde sosun üzerine örtüyorum. İnanın o kadar pratik bir tarif ki lezzetini sizlere zaten anlatamam arkadaşlar. Çok lezzetli bir e, kahvaltılık tarif. E, dilerseniz beş çayında, dilerseniz akşam yemeğinde ara sıcak olarak yiyebilirsiniz. İlk sırayı kabaklı iç harcımı alıyorum. Şöyle baktım ki biraz fazla gelecek. Çok az da diğer katını da serpiştireceğim. Şunu da değineyim arkadaşlar. Kabak sevmiyorsanız içerisine maydanozlu peynirli yapabilirsiniz. Patatesli yapabilirsiniz. Kıymalı iç harç yapabilirsiniz. Gayet hepsiyle de yaptım. Hepsiyle de gerçekten çok lezzetli oldu. Hatta kanalımda çok fazla e, bu tarifli iç harçlı e, böreğim var. Mutlaka onlara da bir göz atmanızı öneriyorum. Hatta ara ara yukarıya kartlar bırakacağım. O kartları tıklayarak o videolarımı da izleyebilirsiniz. Hatta yorumlarda e, çok güzel geri dönüşler aldım. Onun için kabaklı tarifini de çekmek istedim. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerime küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, en üstünü de e, ilk yufkamı kaplıyorum ve geri kalan sosumu da üzerine iyice sürüyorum. Tavanın e, tabanına gelmemesi için şöyle dikkatli bir şekilde sadece sosunu yumuşaması için bu şekilde sürelim. Daha sonra ocağa alarak kısık ateşte, büyük ocakta kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Mutlaka kapağını kapatarak ara ara kontrol edin. Bir anda kızarabilir.
Şöyle kontrol ediyorum. İkinci kontrolümü ediyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Şöyle kabarcık kabarcık. Böreğim kabarmaya başladı ve tabanını da baktım. Gayet güzel bir şekilde kızarmış. Ve ters çevirerek tavaya tekrar bir miktar yağ alarak diğer tarafını da böreğimizin kızartalım. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Ben e, bu şekilde kızarmış seviyorum arkadaşlar. Eğer bu şekilde kızarmış sevmiyorsanız bir üç dakika öncesinde çevirin. Evet, böreğim hazır. Pişti. Şimdi sizlere diğer tarafını da göstereceğim. Bakar mısınız? Ya inanılmaz pratik, inanılmaz lezzetli bir börek tarifi. Hiç yufka açmanıza e, gerek yok. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm ayrıntıları sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın, videolar uzun oluyor diye çok sitem alıyorum. İnanın uzun değil. Çünkü e, anlatma sürem e, o zaman kısalıyor. Fazla bir şey anlatamıyorum eğer beş dakikalık altı dakikalık bir video çekersem e, detaylarını iyi bir şekilde anlatamıyorum. Böreğimi dilimledim. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Bakın şöyle yakından poz verelim. Bu böreği yapmak için usta olmanıza, aşçı olmanıza, börekçi olmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. İnanın herkesin pratik bir şekilde yapabileceği tavada börek tarifi. Küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Emeklerimizin karşılığı için sizlerin yorumları ve beğenileri bizler için çok önemli. Videolarımızın, kanalımızın gelişmesinde gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ederim. İçi gayet güzel pişiyor. Hiç endişe etmeyin. Sizleri şimdi şöyle kenarından, beni biliyorsunuz artık, böreğin en sevdiğim kısmı kenar kısmıdır. Şöyle tekrar göstereyim. Su böreği lezzetinde kat kat inanılmaz lezzetli bir börek. Tadımlık sizler için tadıyorum. Yok böyle bir lezzet arkadaşlar. Eğer kabaklı hiç denemediyseniz şiddetle kabaklı denemenizi tavsiye ediyorum. Yarın sabah pazar kahvaltınızı bu böreği yapıyorsunuz ve bana yorumlarda yazıyorsunuz. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.